Merhaba sevgili kovalar, Yükselen Burcu, Ay Burcu ve kendi kova olanlar. Evet, bu hafta gerçekten ilginç bir hafta içindeyiz. Aslında geçtiğimiz hafta da çok ilginçti. Biliyorsunuz sevgili kovaların özellikle iletişim evlerinde bir dolunay gerçekleşti. Yolları açıldı, fırsatlar karşılarına çıktı, olmayacak işler olur gibi oldu, bazı konularda sorunlar yaşadılar. Karşıt evlerinde çünkü dolunayın dokuzuncu evlerinde Mars ve Güneş etkileşimi vardı. Şimdi baktığımız zaman gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de biz oluşumu yaşıyoruz. Görünmeyen bir güç bizi şekillendiriyor. Görünmeyen bir olay bize yeni görevlerimizi hatırlatıyor. Kayıplarımız, kazançlarımız yine gökyüzündeki gezegenlerin etkileri sayesinde oluyor. Tabii ki biz bunları kendimiz yaptığımızı zannediyoruz. Kendi irademizle karar verdiğimizi zannediyoruz ama tesadüfler, evet bazı tesadüfler gezegenlerin bize küçük sinyalleridir. Orada anlıyoruz ki aslında biz değil, rastlaştığımız konular, karşımıza çıkan fırsatlar hep gezegenlerin bizim üzerimizdeki etkisi. Şimdi baktığımız zaman sevgili kovalar, parasal evinizde Satürn'e Neptün retrosu var. Henüz hala parayla ilgili konuları çözemediniz maalesef. Ama ne olursa olsun karşıt evinizdeki Venüs sizi sevimli ve hoş yapmaya devam ediyor. Hani böyle gülümseyen yüzleriniz, beden diliniz, güzel konuşmalarınızla yedinci evinizde muhteşem bir şekilde ilerliyor Venüs ve bu size bir müddet daha Venüs sizde olacak. Bu yüzden Venüs'ün keyfini çıkarabilirsiniz. Fakat e, tabii ki dikkat etmeniz gereken başka konular var. Parasal, karşıt parasal evinizde de Merkür var. Merkür kendi evinde Başak Burcu'nda, Başak'ı yönetiyor. Aynı zamanda ikizleri yönetiyor ama Başak'ta iyi bir şekilde ilerliyor. Sizin beşinci aşk evinizin gezegeni aynı zamanda. Evet, sosyal ilişkileriniz ve parasal ilişkilerinizi birlikte kurguluyorsunuz bu hafta. Evet, Merkür sizi e, sosyal hayatınız için biraz para harcatabilir. Biriktirdiğiniz paralar bir müddet sonra böyle ufak ufak gidebilir. Venüs de çünkü yedinci evinizde olduğu için yedinci ev ilişkiler evi, gezme, partnerinizle olan, hayatınızla ilgili olan güzellikler. E şimdi partner varsa biraz gezip tozmak da var. Bunun için de orada da bir Venüs varsa Venüs de size birazcık para harcatacak elinizde olmadan. Bütün bunlar sizin için güzel, iyi şeyler yaratsa da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili kovalar.
Evet, sosyalliğiniz çok güzel, çok güzel konuşuyorsunuz. Karşınızdaki insanlara kendinizi dinletiyorsunuz. Enerjinizi güzel yansıtıyorsunuz. Karşı cins size hayranlıkla bakıyor. Bunlar hoşlandığınız güzel şeyler. Üstelik Dolunay'dan geçtiğimiz hafta çok güzel etki aldığınız için Venüs'le birlikte güzel bir iletişim içinde. Fakat fakat dikkat etmeniz gereken Cuma günü. Cuma günü kalkıyor Merkür Başak Burcu'ndan Terazi'ye geçiyor. Aniden gelecek olan yolculuklar olabilir, yolculuklarla ilgili konular olabilir, enerjinizle ilgili yenilenmeler olabilir. Bir anda dengeleriniz birazcık zorlayabilir sizi ve kendinizle ilgili konular sizi yorabilir. Yalnız dikkat etmeniz gereken tek güzel şey, e, uzun süredir görüşmediğiniz insanlarla görüşeceksiniz. Ama yine de o Mars, Merkür, Güneş biraz sizi yakıcı bir havaya sokuyor. Belki de çok istediğiniz, gerçekten e, gitmeyi planladığınız konularda sorunlar da çıkabilir. Hani yurt dışına gidiyorsunuz ya, bir anda e, vize ile ilgili problemler çıkabilir. Pasaport işlemlerinizle ilgili sorunlar çıkabilir. Bunlar sizin Merkür, Mars işinizi bozabilir. Fakat üçgen açı aldığınız için son anda da bu işleri düzeltebilirsiniz. O yüzden sevgili kovalar, e, bu arada Uranüs'ünüz biliyorsunuz Boğa burcunda. Boğa sizi aile evinizde biraz yoruyor. Biraz eviniz, biraz çevre ilişkileri, biraz da ikili ilişkiler, biraz parasal konular derken hafta böyle cümbür cemaat geçecek. Ama bu cümbür cemaat size iyi gelecek sevgili kovalar. Siz enerjinizi doğru kullanın, hiç kimseye taviz vermeyin. Pazartesi ve salı aile ilişkileriniz, çarşamba ve perşembe sosyal ve aşk ilişkileriniz özellikle çok önemli. Cuma ve cumartesi çalışma eviniz, pazar günü de Venüs'le ayın birleşmesiyle sevdiğiniz insandan ya da sevdiklerinizden bol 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 romantik sözler duyacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız sevgili kovalar. Haftaya görüşelim.